Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ferhat Saglam.
Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinde nasıl takipçimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, bu siteden gerçekten çok güzel takipçi, beğeni, izlenme yükseltebiliyorsunuz. Ama ilk öncelikle gene hep söyleyelim arkadaşlar, bakın bu siteyi hep tanıtıyoruz, sizler de haklısınız. Ama arkadaşlar bakın, bu siteler arkadaşlar gerçekten de gayet iyi arkadaşlar ve ucuz. Yani diğer sitelerde arkadaşlar ücretsiz bir şekilde alıyordunuz, tamam. Fake hesap açıyordunuz arkadaşlar, o fake hesap kapanıyordu, sıkıntılar oluyordu, yani çok uğraşıyordunuz. Ama bunu tek tıkla bile takipçilerinizi ne kadar istiyorsanız yükseltebiliyorsunuz. Hemen derseniz videomuza geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hani çok kişi var, yorum kısmında söylüyor, ben siteyi falan bulamıyorum. Arkadaşlar başlık kısmına basarak ve görüntülemeye basarak kesinlikle bulabilirsiniz ve ekstra yorum kısmında da bulacaksınız zaten. Hemen şöyle sitenin arayüzü şöyle bulmakta görmüş olduğunuz gibi sizler ilk öncelikle kullanıcı adı kendinize belirliyorsunuz. Belirledikten sonra e-posta, telefon numarası, şifre belirliyorsunuz ve ben robot değilim kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsunuz. Ve ondan sonra kaydınızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Oluşturduktan sonra 300 kez basarak buradan da girişinizi sağlıyorsunuz. Ben hemen girişimi yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şu bulunmakta. Yani Instagram'sa, TikTok'sa, YouTube'sa, Twitter'sa, Telegram'sa hiç fark etmiyor. Bütün platformlar burada bulunmakta arkadaşlar. İlk öncelikle kendi Instagram takipçimi nasıl yükseltebilirim? Bakın arkadaşlar, Instagram takipçi Türk gerçek alırsanız 24 ve 48 saat içerisinde düşecektir. Bakın bunu her videoda söylüyorum. Instagram takipçi yabancı gerçek alırsanız aynı şekilde 24-48 saat içerisinde düşüş olacaktır. Benim her videoda önerdiğim, her videoda tavsiye ettiğim, yani düşmeyen takipçiler için Instagram takipçi garantili almanız arkadaşlar. Bakın 30 günlük, 60 günlük, 99 günlük, 180 günlük arkadaşlar ve tamı tamına 365 gün, yani bir sene boyunca garantili olan takipçileri almaktayız. Biz tabii ki de bunu öneriyoruz arkadaşlar. Bir sene boyunca takipçiler düşmeyecektir. En fazla 100-200 düşecektir. O da telafisi 24 saat içerisinde açılıyor. Otomatik olarak geliyor zaten. Sizler kendi tarafınızı istiyorsunuz. Şimdi ben link istiyor arkadaşlar. Ben bu linki hangisini yapacağım? Instagram hesabımıza geliyoruz. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Instagram hesabımıza geldik. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 1.169 takipçimiz var arkadaşlar. Yani arkadaşlar bakın bu video bittikten sonra buraya da bakabilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle tek yapmanız arkadaşlar 3 noktaya basmak ve profil URL'sini kopyalamak arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar siteye geliyorsunuz. Siteye geldikten sonra link kısmına bu kopyaladığımız linki buraya sunuyoruz arkadaşlar, yapıştırıyoruz yani. Ya tabii ki de kullanıcı adı yazmanız da yeterli olacaktır. Ondan sonra minimum 10 olduğu için arkadaşlar ben mesela 17, 19 atmak istiyorum. 19'un fiyatı da 0.285 kuruş, bakın kuruş. Gerçekten de gayet iyi arkadaşlar. Sipariş vere tıklıyorum. Sipariş vere tıkladıktan sonra siparişiniz alındı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Siparişler kısmında da kendi siparişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben bu siteyi beğendim.
Ben bu siteyi çok beğendim. Nasıl para yükleyebilirim? Bakiye ekleye basıyoruz. Bastıktan sonra Payter, kredi kartı, havale, F Bitcoin ile yapabiliyorsunuz ve ekstra papara ile ödemenizi atabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın, bunlar normal banka ile ödemenizi yaptığınız zaman otomatik olarak anında bir şekilde siteye ekleniyor. Papara'dan gönderdiğiniz zaman arkadaşlar bakın, minimum 25 TL'dir. 25 TL bu papara numarasını atıyorsunuz. Attıktan sonra arkadaşlar ödeme bildirimi yap diyorsunuz. Ödeme bildirimi yap dedikten sonra mesaj opsiyonel kısmına arkadaşlar bakın, papara ismi kimin adına ise, hani mesela benimki mesela Maviş Bey arkadaşlar. Maviş Bey adına ise Maviş Bey yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra arkadaşlar mesela ne kadar tutar attıysanız onu da yazıyorsunuz arkadaşlar ve talebinizi oluşturuyorsunuz. 5-10 dakika içerisinde hesabınıza bakiyeniz ekleniyor ve anında bir şekilde gelebilir arkadaşlar. Bu yoğunluğa bağlı. Yani gerçekten de güvenilir arkadaşlar ve gerçekten de gayet iyi arkadaşlar. Ben buraya 4200 TL'ye yakın para harcadım arkadaşlar ve kanıtımın da var zaten. Ondan sonra tabii ki de para yüklemeden de buraya kazanabiliyorsunuz. İki yönteminiz var arkadaşlar. Instagram takipçi ile ve normal para ile. Arkadaşlar 3 çizgiye basıyorsunuz. Bastıktan sonra davet et kazana basıyorsunuz. Davet et kazana bastıktan sonra burada davet linkiniz bulunmakta. Bu davet linkinizi arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz. Arkadaşlarınız kayıt oldukça ve para yükledikçe %5 komisyon oranı sizlere geliyor ve minimum 10 olduğu zaman paranızı siteye aktarabiliyorsunuz. İkinci yöntemimiz arkadaşlar Telegram grubuma gelmek. Telegram grubuma geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra burada Instagram takipçi istiyorum diyerek yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama ilk öncelikle kanalıma abone olmanız gerekiyor ve Telegram grubuma gelin arkadaşlar. Sizlere ücretsiz bir şekilde takipçinizi atacağım zaten. Herkese atıyorum arkadaşlar. Kanıtlarım da mevcuttur. Yani sizler de böyle bir şekilde hem Instagram takipçi hem de bedava bir şekilde kendinize kazanabiliyorsunuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Instagram arkadaşlar, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook, Twitch, Spotify diğer gibi platformlar bulunmakta arkadaşlar. Yani bu site böyle diye bu videomuzda bu kadardır.
Ferhat Saglam.
Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.